Merhaba arkadaşlar. Kolay kolay bir inceleme videosu yapmam. Fakat bu parıltılı hayatı ben seçmedim dercesine bu paket tam benlik, yani Carnaval Streetwear Kit hemen aldım. Sadece iki tane resim koymuşlar. Bir plajda böyle güzel kısa kollu şort kıyafetler. Bir de böyle gece sokak şeyi koymuşlar, görüntüsü koymuşlar. Parıltılı kıyafetler var böyle simli gibi. Şimdi hemen onlara bakacağım. Şöyle ne diyeyim, new game diyeyim ki bizi zaten hemen CAS ekranına atacak. Evet, şimdi CAS ekranındayız. Önce erkek kıyafetlerine bakalım. Şimdi şöyle bir seçiyorum, bakıyorum. Buradan açıyorum. Burada sadece peki seçiyorum. Bakalım bu bir kitti. Kitler diyorum. Evet, şu masküleni kaldırınca tamam, hepsini görebiliyorum. Burada böyle kısa bir şey koymuşlar. Bunların muhtemelen renkleri de vardır. Evet, böyle gökkuşağı renklerini koymuşlar. Tabii bu Pride renkleri. Hani bu L, G, Q, B, 2, E, V, Z, yumuşak G falan filan işte. Uzayıp gidiyor o rakamlar. Bunu geçtim. Pek beğenmedim. Böyle kısa olan şeyleri sevmiyorum ben. Bunu böyle, evet, böyle olabilir. Bu da pek bir enteresan. Bu da yine çok feminen bir kıyafet olarak tasarlanmış. Bunun da muhtemelen renkleri var. Evet. Bunları bayanların da giydiğine eminim. Bunlar şey olarak yapılmışlar. Şunu bir tıklayayım da kaldırayım ortalıktan. Burada da bir kıyafet var. Yine taşlı tuşlu. Bu bileklikler de hemen kendiliğinden mi geliyor? Bunlarla mı geldi bilemiyorum. Ona da bakacağız sonra. Yine bunun da renkleri var değil mi? Var. Evet. Güzel renkleri var. Taşları en azından çok güzel yapmışlar. Sanki gerçekten parıldıyormuş gibi böyle hareket ettirdikçe yanıp sönüyormuş. Yani yanar döner bir görüntüsü varmış gibi. Bunu açıkçası çok sevdim. İşte bu tam hani benim kullanabileceğim bir şey olmuş. Hem düz renk olarak neon renkler bu arada tercih edilmiş. Hem de yine gökkuşağı gibi böyle birbirine uyumlu renkler mevcut. Bu gömleklere bayıldım işte. Bu gömlekler çok güzel. Yani bu karpuz dilimli bir gömlek. Renkler renge girmiş. Tabii şurada hani portakal mı yapmış? Portakal dilimleri vesaire bir şeyler de kullanmışlar. Ve bu gömlek bence paketin en güzel gömleği bu.
Kesinlikle bu. Bu rengini görmüştüm. Bunu görmemiştim. Bunun renklerine ben tek tek bakmak istiyorum. Bu şu rengi çok sevdim. Bu rengi de muhtemelen seveceğim. Çünkü mor olan her şeye bayılırım. Bu da güzel. Sarı iç açıcı bir renk. Ha, bu rengi görmüştüm. Tamam, hatırladım. Gördüğüm renk buydu. Aa bak bu da çok güzelmiş. Siyahın üzerine. Bu da güzel bir renk. Tabii güzel bir isim tasarlayınca yakışır. Şimdilik simimiz hani o kadar da pek bir çekici değil. Bir de bu var. Yine bakayım bunu da hareket ettirdiğimizde bu işte bu deniz kızlarının pulları gibi yapılmış. Oradan yola çıkılmış. Bunların renklerinde neler var? Bu da güzel işte. Yani şu kırmızı güzel. Çok can alıcı bir renk. Ama şu boşlukları sevmedim sanki. Hani şöyle kenarlardan biraz taşıyor olmasını. Biraz daha şöyle dar olabilir miydi acaba? Olabilirdi. Neden olmasın? Burada ne var? Burada bu var. Bunu sevdim. Bu tulumu gerçekten çok beğendim. Bir dakika, bu tulum gerçekten çok hoş. Evet, bunu beğendim. Bu güzel. Renkler de fena değil. Aynı şeyi seçtim tekrardan. Evet bak bunu beğendim. Bir de burada var. Bundan bu sene ben de giyeceğim. Bayağı bir sipariş ettim böyle. Bu yaz benim de aynı böyle altlı üstlü tulumlarım olacak. Böyle de çiçek desenli. İnşallah yaza kadar biraz da içine girecek bir kiloya erişebilirim. Biraz fazlalıklarım var. Beğendim bunu. Bunu çok sevdim. Gerçekten çok hoş bu tulum. Sadece bir şort mu gelmiş? Bir tane şort gelmiş. Bunun da yine renkleri mevcut. Böyle. Genelde hep açık renkler yapılmış ve belli renkler. Hani kırmızı, yeşil, mavi, sarı, mor, pembe. Bunlardan yola çıkmışlar. Burada ise pek bir şey yok. Bunu zaten kendi otomatik koymuş. Ayakkabılarda bir şey var mı? Bir dakika, paketim gitti. Paket seçmem lazım tekrardan. Kits diye seçelim. Ama yok. Burada da yok muhtemelen. Tamam, erkek kıyafeti olarak bunlar var sanırım. Şimdi bir de bayan kıyafetlerine bakalım. Bir bayan seçelim. Şimdi böyle gelelim. Evet, zaten otomatikman çıkıyor. Yine dediğim gibi evet, onu çok şey yapmışlar. Hani unisex yapmışlar bu kıyafetleri. Aynı renkler bayanlar için de mevcut. Sonracığıma yine bu gökkuşağı şeyleri var. İşte o bayrakları temsil eden renkler. Yine bu taşlı olanı hem bayan hem erkek de kullanmışlar. Ama daha çok bayanlarda kullanılabilir. Özellikle de şöyle bir göğüs dolgusu verirsek buraya. Şöyle biraz da çok fazla verdik sanırım. Şöyle değil mi? Evet, biraz da böyle kambur duruyorsun. Şöyle biraz seni dikleştirelim. Göğsünü gere gere yürürsün. Bakalım bayan da böyle güzel. Evet bak bunlar iyi.
Aa, bak bu tam böyle gece bir yerlerde giymelik. Özellikle de kırmızı güzel durabilir. Alev alev yakıyor ortalığı. Bunu da beğendim. Evet, turuncusu da turuncumsu sarımsımsı böyle bir şey. Onu da beğendim. Beyazı da güzel olabilir bunun. Bakayım. Evet, gece ışıl ışıl aydınlanmak için iyi. Bu da erkek tulumunu binaen yapılmış olabilir böyle askılı. Bak bu güzel. Bak bunu sevdim. Şortu çok güzel. Böyle unicorn renkleri gibi sanki böyle daha çok. Uçuk pembemsi böyle mavimsi. Aynı zamanda bu şeyin tişörtünün turuncusu çok güzel. Onu beğendim. Buna bakıyoruz. Aa bak bu da. Bu da gece çıkmak için bir güzel bir kıyafet. Bu kıyafetler yeni gelecek. Bu Wedding Stories'le de giyilebilir gibime geliyor. Bak bu. Çünkü hani bekarlığa veda partisi olacak ya, o partiye giderken bu kıyafette tercih edilebilir. Şu kıyafette bana şey vardı ya, Jennifer Lopez giymişti böyle yeşil bir elbise uçuş uçuş. Kimin de hangi şeyinde moda evinin de bilmiyorum, hatırlayamıyorum. Onu anımsattı bana ama bak bu rengini daha çok beğendim ben. Daha güzel bir renk. Tabii ayakkabı da değiştirilebilir. Bu da böyle ne bileyim hani böyle rüzgarlı bir günde üstüne almışsın fazla üşütmemek için ya da çok güneşin tepede cayır cayır yandığı bir günde fazla yanmamak için, özellikle de hani güneşe alerjin varsa bunu üstüne atıp çıkabilirsin gibi yapmışlar. Evet, bunun da yine renkleri var. Aa, bak bu renk birbirine çok uyumlu olmuş. Bunu beğendim. Bunu beğenmedim çünkü. Bu muydu? Evet bu. Ne alaka yani, bu içindeki çok patlamış, çok sırıtıyor. Beyazı yine sade. Siyah uyumu bence siyah, her elbisenin siyahı var ve kendi içerisinde de çok uyumlu bu siyahlar. Bayıldım yani, özellikle siyah tasarımları çok iyi. Bu zaten bu kıyafetlerin tasarımı Pablo Vittar'a ait. Yani trans demek istemiyorum ama drag queen bir birey. O yüzden kıyafetler gerçekten çok titizlikle hazırlanmış. Böyle hemen sansür uygulamak gerekir. Maalesef çıplak kaldı kızımız. Bunlar başka paketlere ait. Ben maşallah hiç şey yapmamışım. Yapmam. Bak bu pantolon da güzel. Önden düz duruyor. Şöyle yandan baktığımız zaman evet, yanda paçada bir hareketlenme var.
Bu da zaten o pakette değilmiş. Burada demek ki bu kite şey yok. Bakıyorum hemen yeniden kit seçiyorum. Evet, kitte var. Şunlar var işte. Etek var. Şunu tekrardan kapatayım. Ben üstümüze bir de body alayım. Şöyle. Bu eteği beğendim. Güzel. Şöyle biraz daha yakınlaşalım eteğe. Farklı renkleri de güzel duracaktır. Mesela bak şimdi bu üstün mor ile bitişi ve eteğin de morla devam ediyor olması güzel bir uyum yakaladı. Bu etek de çok cuk diye oturdu. Güzel bir tişört de denk getirmişim he. Valla çok iyi oturdu. Bakayım. Aynen. Bunlar bu tişörtle falan güzel kullanılır. Bir de böyle bir pantolonumuz var. Yani pantolon demişim, şortumuz var. Bu da herhalde böyle küçücük bir çanta, bozuk parasını koyar. Şimdi ne bileyim hani earbuds'ı varsa böyle kulaklığı onu koyar. Ama telefonu nerede taşıyacak? Telefonu yok. Evet, bu da böyle. Burada takılarda bir şeyler var mı? Ama yine bizim kit seçeneğimiz gitti. Niye bu yerinde bir durmuyor? Evet var işte. Bak mesela bu çok güzel. Yine gökkuşağı renklerini anımsatan şeyler, renkler. Tabii yine evet o bayrakların renklerini taşıyor ve tırnaklar. Tırnaklar evet. Bakayım bunlarda neler var? Rengarenk var. Yine renkler var. Onları şu an ellerinden seçemiyoruz ama şöyle yaparsak evet görebiliriz. Ama burada küçük resimden de seçebiliyoruz zaten renkleri. Evet, güzel, gösterişli olmuş yani en azından böyle bak beyazını sevdim ben. Hoşuma gitti. Ayakkabı olarak bir şey yok sanıyorum. Çünkü paketi yüklerken de görmedim. Kıyafetler bunlardı. Güzel, ben beğendim. Zaten birçok kiti almadım ama bunu severek aldım. Birkaç da şey vardı sanırım, böyle makyaj malzemesi vardı. Kızımız pek bir çirkin ama olsun. Bir tane gözlük vardı diye hatırlıyorum. Gözlük o vardı evet. Şöyle küçük ya işte bu gözlük. Evet kalpmiş. Ha bak resimden seçememiştim bunu. Kalp gözlük varmış. Bak güzel beğendim. Evet neden olmasın. Bak burada böyle üstüyle yakınladı. Şu altını bak şimdi. Şu moru seçiyorum. Mor nerede? Bu. Evet üstteki yakası da kırmızı ya, gözlük de kırmızı, güzel oldu. Uyumlu oldu he. Vallahi. Şimdi Oradan çıkmayayım. Bir tane de kolye olacaktı. Kolyeyi bakalım bu şeyle görebilecek miyiz? Evet. Şu kolye. Evet bak güzel oldu. Evet güzel. Tişörtün üstünde duruyor olması da hoş oldu. Yine böyle gökkuşağı renklerinde. Bunların da yine çeşitli renkleri var. Şimdi böyle sarının üzerinde kendi gösterecek renk. Kırmızı dursun. Gözlüğümüzle de uyumlu olur. Tabii aynı şekilde bu kolyenin küpesi de var. Ona da bakıyorum hemen. Bakıyorum hemen. Hemen diyorum ama bulamadım. Ama buldum işte. Onu da kırmızı seçersek birbiriyle çok uyumlu oldu. Böyle takım. Evet bunu beğendim. Ve iki tane de farımız olması lazım. Şöyle hemen şurada mıydı? Burada mıydı? Şu muydu? Eyes. Buradaydı galiba. Tam olarak hatırlamıyorum. Değilmiş. Eyeliner mıydı? Bunlara eyeliner mı deniyordu? İşte bilmiyorum. Vallahi bulamıyorum. Yoksa bunda mıydı? Yok canım, ne alaka? Yoksa sen kız değil misin kız? Ha, burada olması lazım. Gözlerde. Ha işte en tepeye koymuşlar. Bu var. Biraz daha yakın girelim sana. Bak burada ışıltılı gösteriyor ama ben ışıltı göremedim. Ha böyle var. Kızımızın gözü biraz dengesiz herhalde. Ya da küçük olduğu için şekli bak böyle ortası yukarıya doğru ya. O yüzden şekil olarak kendi gösteremiyor galiba. Gözler böyle yaparsak biraz da böyle kaşları da gerdirirsek mi? Bilemedim şu an. Şöyle. Heh. Biraz daha böyle mor renklere bakacağım. Ben gözü yamulttum iyice. Buraları da yamuk yumuk oldu ama kırmızı makyaj yakıştı senin gözlüklerine. Bir de buna bakmak istiyorum. Bu kadar çok renkli şeyleri de hiç sevemiyorum. Böyle hiç böyle kaşlarıyla falan orantılı da düşmüyor. Tabii ona göre de böyle kalın kaşlar da kullanılabilir. Mesela bakayım şimdi kaş bir iki kaş seçeyim ben. Çok şey oldu. Ya niye kaş seçemiyorum? Ha. Kalın kaş koyayım kızım sana. Ya da ne bileyim böyle oh maşallah erkek gibi oldun. Aa, bu kaşlar da çok düşük oldu. Aa, çok varoş oldun şu an. Şu an felaketi oynuyorsun kızım sen. Tamam işte böyle seçtim seni. Seni seçtim Pikachu. Öyle. Heh. Böyle bir enteresan. Erkek gibi oldun kız sen. Aa, bir enteresan oldu. Her neyse o enteresan olmaya devam etsin. İşte gelen tüm ürünler bunlardı. Güzel. Benim sevdiğim bir kit oldu bu. Renkleri ne bir şey diyemeyeceğim. Hani böyle düz sade renkleri daha çok severim ama modeller güzel. Kıyafet modelleri güzel. Özellikle de şu örgü gibi olanlar çok hoşuma gitti. Burada mor bir şey koyabiliriz. Evet böyle bu böyle çok tarz durdu açıkçası. Bunları çok beğendim. Örgü demişim. Ağ gibi, file gibi artık ne denirse. Keza erkekte de öyle.
Bakayım. Niye oğlum sen böyle yazlık tişört giydin? Al işte bu. Bunun da böyle bak düz rengi böyle. Sana bir de böyle buna da şort giydirmek istiyorum. Böyle bak harika oldu. Aa, size ayakkabı gelmemiş ya. Ayakkabı koymamışlar. Bu kiti kaldırırsak işte biz kendi kendimize ayakkabı ekleyeceğiz size. Ha işte mor. Bak şimdi birbirine uyumlu oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Harika oldu. Bu simler işte erkeklerde tabii makyaj falan yok. Gözlük, küpe möpe onlarda. Aa varmış. Bunları da eklemişler. Aa ilginç. Güzel. Bak böyle sana bunu takabiliriz. Bu durumda gözlük de gelmiş olması lazım. Bakıyorum çok hızlı da gitmiş olabilirim. Evet o da burada. Hemen sana bir de mor gözlük kondurayım diyecektim ama pembe de olur. Boş ver, salla gitsin. Bu durumda zincirini de koymazsak olmaz yani. Bir işimizi tam yapalım. Yarım bırakmayalım işimizi. Evet böyle güzel oldu işte. Harika oldu. Tamam. Sana makyaj yapmıyorum bebeğim. Böyle kal yeter. Ama böyle bir havalı saça da hak etmiyor değilsin işte bak. Şu an bomba gibi oldun. Vallahi güzel sim oldu. 2 dakikada çok güzel sim hazırladım kendime. Abi birazcık yavrum sana böyle birazcık böyle şey olma, zayıf olma. Zayıf erkek sevmeyiz. Böyle biraz da güçlü kaslı ol. Oo, bomba bomba. Tamam, harika oldu. Ve böylelikle bir incelemenin daha sonuna geldik. Bir incelemenin daha sonuna gelmedik arkadaşlar. Çünkü çok fazla inceleme yok zaten. Bu sanırım ikinci ya da üçüncü incelemem. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.